Evet, bugün dizilerde olan kız erkek seslerinin yerini gösteriyorum. İstek. İlk önce CapCut uygulamasını yükleyin ve üstteki yeni projeye tıklayın. Bakma. Sonra istediğiniz fotoyu seçin ve alttaki ekleye basın. İstediğinizi yazın. Buraları boş verin. Sonra yazdığınız metinin üstüne tıklayıp alttaki metin okumaya basın. Ve bu kadar. İngilizceye tıklayın. İstediğiniz sesi götürün.
S.
Pardon.
İstediğinizi
İstediğinizi
Erkek sesi de var ama siz götürürsünüz artık.
İstediğinizi yazın.
Ve bu kadar. Neyse, sizi seviyorum. Bay bay aşkolarım.